Böyle bir etkinlik düzenlediği için de Tomarza Belediye'mize ve emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
8 Ekim 2023 Tomarza Belediyesi'nin düzenlediği geleneksel Beydağı tırmanışı birazdan başlayacak. Son hazırlıklar tamamlandı. Yola çıkıyoruz.
Tamam. Koçum benim.
Boğazıma bakmayı beceremedim. Problemim o oldu.
Vallahi ben 180 kişiyi çıkardığınızda şaşırdım ya.
Aynen.
Biz 20
Esselâ hayrül minel.
Elinize sağlık hocam.
Eyvallah.
80 devam.
3080 mi? Hedef Beydağı. Aslan Başkanım.
Hocam.
Dağların kraliçesi.
Ah, teşekkür ederim.
Saygılar.
Eyvallah Mücahit. Yeni dağcımız.
Hay.
Bizde şöyle bir sıkıntı var. O yemek şikayetini atıyor. Elini insan yazmıyor. 3 kişi yazıyor.
Tebrikler Tuğba.
Teşekkür ederim.
Oh.
Mustafa hocam, hoş geldin. Biz de hoş.
Evet.
Evet, eline koluna sağlık.
Sizin de.
Zirveden buraya kadar levhayı Hasan Ali Aslan parçası.
Bir Tomarzalı olarak da Bu kadar katkımız olsun.
gurur duydun değil mi? Evet. Ben de bir Tomarzalı olarak çekerek katkıda bulundum.
Aynen.
Evet, bunu yerine törenle yapalım arkadaşlar. Nereye koyuyoruz? İsmail abi. Nevzat. Bunu nereye dikiyoruz?
Hadi şuraya dikek. Önemli oldu. Onda bir tane de ben.
Beydağı 8 Ekim 2023.
Tamam. Şu telefonunu al. Dur bir sen tut.
Şu an manzara
Taş yapalım abi. Bir taş.
Manzara arkada böyle ayarlıyorum.
Aynen. Hatta biraz daha çevir şöyle. Şöyle çevir, Erciyes'te çıksın.
Arkadaşlar çekin video.
39 arkadaş başladık tırmanışa. 37 tanesiyle zirve yaptık. Şimdi büyük bir keyifle herkes bir taşım olsun anıtta diye taş koyuyor arkadaşlar.
Hocam iki bayanı da
Evet, iki tane bayanımız Zöhre ve ilk defa zirveye çıkan Tuğba, tebrik ederim. Geçin şöyle, evet. Herkesin bir taş olsun bakayım burada. <laughs> Küçük. Ve arkada Uludoruk Erciyes. <laughs> Yanında da hiç eksik olmaz.
Levent hocam sen kenara çekil.
Vallahi.
Rahat. Hazır ol. İstiklal Marşı için. Dikkat.
Hakka tapan milletimin istiklal.
Bravo. Bravo arkadaşlar, bravo.
Tebrikler gençler. Zor muydu?
Zordu. Yorulduğumuz evreler oldu ama sonuçta zirveye geldik.
Bir de bizim acemiliğimiz ama şükür ekibin vermiş olduğu birlik beraberlik.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Mehmet sen ne diyorsun?
Hocam benim için fazla zor değildi.
Çocuk oyuncağı gibi bir şeydi değil mi ya?
Aynen öyle, çerez gibi bir şey. Koşarak da gelebilirdim aslında da. Bütün takım arkadaşları tebrik ediyorum.
Evet.
Yani güzel bir organizasyon. K2 güzel bir organizasyon.
Eyvallah. Sağ ol. Ayağına sağlık. Teşekkür ederiz. Çok güzel parkur.
Bir de bu Beydağ'ına bu levhayı taşıma onuru oldu. Ben Tomarzalıyım.
Evet.
Tomarzalı olaraktan bu onuru da yaşadım.
Onur da yaşadın. Ayağına sağlık.
Bugün favori lafımız hadi arkadaşlar oldu. Hadi arkadaşlarla çıktık, zirvedeyiz. Yine her zamanki gibi.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Her zaman!
Hadi buyurun o zaman.